Kuzey Yıldızı İlk Aşk yeni bölümde neler olacak? Hepsi ve daha fazlası için videomuzu izlemeyi unutmayın. Kuzey ve Yıldız mutlu olsun, bebekleri sağ salim dünyaya gelsin diyorsanız beğeni tuşuna basmayı, fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Kuzey ve Yıldız için her şey rüya gibi olacak. Sonunda bebeklerin cinsiyetini öğreneceklerken bu sefer de Nahide'nin cinsiyet partisi buna engel olacak. Nahide yeğeni için en güzel organizasyon yapmanın derdine düşecek. Feride cephesinde ortalık karışık olacak. Aşk üçgeninde kafası karışan Feride sonunda bir düello ile kimi seçeceğine karar verecek. Ben Mete'yi seçmesini tercih ederim doğrusu. Osman yeni işine başlamıştır sonunda. Gökçe'nin kıskançlık krizlerine maruz kalan Osman bunu bertaraf etmenin de yolunu bulacak. Osman'ın direksiyonda uyuyakalması ortalığı birazcık kızıştıracak ve Gökçe'ye korku dolu anlar yaşatacak. Her şeyin bu kadar yoluna gitmesine şaşıran Kuzey Yıldız çiftimiz cinsiyet partisinde bir türlü Kuzey'in balonu patlatamamasıyla bebeklerinin cinsiyetini öğrenemeyecekler. Yıldız'ın daha parlak bir fikri vardır. Bu da balonu kendi yöntemiyle patlatması. Ben Kadıoğlu ailesinde bir erkek çocuk gelecek diyorum. Bu konuda sizin fikirleriniz neler? Bizimle yorumlar kısmında paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki analizimizde görüşünceye dek kendinize iyi bakın.